Merhaba arkadaşlar. Bugün Toybox açıyoruz. Hem de beşli paket. Hmm, İçinden ne çıkacağını sizlerle birlikte göreceğiz. Açıyorum. üç tane çıktı. Hemen birinci kutuyu açıyorum. İçi kırmızı. Ah. Böyle bir şey çıktı. Sakızı düştü. Alacağım. Sakızını zaten herkes bilir. İçinden değişik bir şey çıktı. Oo, hesap makinesinin çıkmasını bekliyoruz. Ama hesap makinesi çıkmayacak gibime geldi. Bir şey var burada. Hemen bakıyoruz. Aa, yapışkan bir şey çıktı. Bunlardan biliyorum ben. Şimdi ikinci kutumuza geçiyoruz. Arkadaşlar açıyorum. İçinden yine sakız çıktı. Gördüğünüz gibi. Bunu böyle açacağım. Çıkmıyor. Ah. Ih, çıktı sonunda. Bunu açıyorum. Bu sakız bildiğiniz gibi. Hep çöplendi be. Böyle bir şey çıktı. Dinozor şeyinden. Açıyorum. Kalem çıktı. Derim ablam da almıştı. Yine aynı şey. Yok bir. Şimdi açıyorum. Yine bildiğiniz gibi sakız. Bu sefer değişik pembe bir kutu geldi. Ahmet hesap makinesi çıkar. Hesap makinesini çok istiyorum. Hesap makinesi çıkmadı yine. Bir şey çıktı. Değişik bir şey çıktı. Hemen açıyorum. Ah. Yine bundan çıktı. Herkese görüşürüz.